Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bulut. Şimdi babamla FIFA 29 pardon 6 oynayacağız.
<laughs>
Ama bu sefer bu takımların gördüğünüz gibi eski.
Yeni bir klasik takımlar diye mod gelmiş.
Evet.
Muhtemelen
Ben kanka belli.
takımların
Benim alacağım belli.
en top halleri şey olarak.
Evet, sen hangisini alacaksın? La Liga.
Liga mı alsak?
La Liga, La Liga. La Liga, La Liga. Tamam, Premier Lig.
Premier mi alayım?
Hı.
Serie A'da var mı?
Tam seri al o zaman.
Serie aldım ben de hadi.
Baksana. Evet.
Oo.
Bizimki niye böyle lan?
Hadi.
Anlamadım.
Hey gidi eski şey forma İtalyan.
Takım.
Ha, şey mi bakalım?
Ha. Aa! Bak. Toni Kroos, Roberto Carlos, Puskas.
Mbappe, Raul, Zidane.
Sen de Ronaldo, Maradona, Zico. Zico, Cafu, Buffon. O bunun ne güzelmiş.
Aynen bu mod bayağı güzel.
Ben de Ronaldo var.
Ha, evet.
Tabii ki Mbappe'nin yerine atacağız.
Aynen Mbappe çıkar ya. Sonra alırsın oyunu istersen.
Sağ bek Bale.
Aşağılardan bakıyor mu bir şey var mı diye. Oo, çok fazla adam var. Ne demek? Ne olsun? Yok kim var? Sneijder.
Alsana.
Ben oyundakileri iyi ya. Bende de Ronaldo var ileride. <laughs> Muhtemelen onu değiştirmeyeceğim de.
Hadi.
Ha dur, benim yedek şey yok.
Sen Van Dijk var. İstersen değiştir Buffon yerine.
Yok şey yok bende.
Ne? Sen Ronaldinho var. Sen Ronaldinho var.
Hani Ronaldo.
Aha bak.
Aha harbi.
Henry. Henry var. Roberto Carlos var. Roberto Carlos'a şey değiştirsene.
Dur SLK ile kim değiştirir?
Hadi ya boş ver ya. Hadi. Hadi sen yeneceğim için benim için sıkıntı yok. Değil mi?
Pirlo, Gullit.
Hadi ya seninki direkt eski.
Bunu Ronaldo ile şey değil.
Sende hiç yeni yok ki. Baksana bende yeni de var eski de var. Hadi.
Dur bir saniye bebe.
Video gidiyor.
Pirlo ile değiştireyim şimdi.
Bak üstünde Zidane forması var. Burada da Zidane var. Gördüğünüz gibi. Sanchez nerede oynuyormuş acaba? Hadi.
Hadi Maradona burada olsun. Değişik bir taktik oldu ama yapacak bir şey yok.
Tabii ki de yeneceğim için sıkıntı yok.
Herkesi alamıyoruz oyuna.
Zaten yeneceğim için sıkıntı yok.
Kim yenecekmiş?
Sende de Ronaldo var, bende de Ronaldo var.
Evet.
Bak zamanında 94'müş o.
Değerli futbol severler, şahane bir maçla karşınızdayız.
O çok heyecanlı bitecek.
Evet.
Baksana.
Dünyanın en önemli futbol şehirlerinden biri olan Madrid'den hepinize merhaba değerli futbol severler.
Aa, direkt şey var. Ronaldo'da.
Bugün Estadio Santiago Bernabeu'daki maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumcu koltuğunda olacak. Rekabetin üst düzeyde olduğu bir maçı izlemeyi umuyoruz. Artık futbol önemli bir hücum şansı.
Gol. Casillas.
Ve bu top kaleciye takılıyor.
Kalecinin de şey değil yani öyle. Ha?
Casillas topu.
Hugo Sanchez. Önde baskıyı sürdürdüler ve topu aldılar. Ronaldinho gol pozisyonunda.
Oy!
Gol, gol, gol.
İzleyici bana bak.
Oldukça erken bir gol geldi.
Gelir. Gelir Ronaldinho. Bırakmayacaksın öyle önünü.
Skor 1-0 ve maç yeniden başlıyor.
Hop. Hop. Lan. Güzel. Hii.
Bu Sanchez.
Hakem avantaja bırakmayı tercih etti.
İyi. Bırak avantajı olsun.
Zinedine Zidane
Evet ama yine zaten sarı kart. Keşke avantajı bırakmasaydım yani.
iyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi.
Her türlü sarı yiyecek zaten.
Bizim savunma güçlü.
Şimdi karşı atağa çıkma şansı.
Casillas da kalede.
Tehlike geçmiş değil.
Ya takımda değiştirelim.
Ve gol!
Dat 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 dat. Ha?
Nasıl vurdu öyle?
Sen takımları.
Süper bir yarım voley.
Sen bilirsin.
Belki de kariyerin en güzel
Değiştirek ya.
Ya iki gol attım diye değiştiriyorsun.
gollerinden biri.
Bu da sen bilirsin. Ya değiştiremedi.
Bende kim vardı acaba?
Arkadaşlar yine Bulut takım değiştirmek istedi. Yapacak bir şey yok.
Bende kim vardı?
Sen de Carlos oyunda mı?
Evet.
Ha, tamam o zaman. Sıkıntı yok.
Bu da Gareth Bale de santrafor'da.
Ve şimdi golü yeniden izliyoruz.
Bale.
Öncelikle ilk pozisyonda kalecinin hakkını teslim etmek lazım.
Bak Bale burada.
Çünkü güzel bir kurtarış yapmış. Daha sonrasında biraz da şans rakibinden yana olunca topu ağlarında görüyor.
Sen şimdi Ronaldinho ile bir kırmızı kart yersin zaten.
Toni Kroos bu pasın geçmesine müsaade etmiyor.
Ya Tonçka niye izin vermiyorsun?
Pasın nereye gideceğini sezdi ve araya girdi.
Bale.
İleri uçta pres yaptı ve bu topu kaptı. Şut pozisyonunda.
Gol.
Ve
Offside değil değil mi? Değil.
Yok yok.
Lafıra.
gol!
Gol gol.
Şimdi beraberliği bulmalarına bir gol kaldı.
Bale ya. Bu arada ilk defa bunlar oynuyor.
Ve skor 2-1'e geliyor.
O ne biçim bir şey ya?
Ronaldo.
Ya Bellingham.
Evet. Dedim ben kırmızı kart yer diye arkadaşlar.
Bakalım hakem ne yönde karar verecek.
Aa, Ronaldinho.
Oyuncunun sarı kartı var.
Bulut yedi kırmızı hem de Ronaldinho ile.
İyi oldu iyi.
Aşkım gitti ya. En sevdiğim oyuncu gitti.
Bellingham etrafında çeşitli pas opsiyonlarına sahip.
Bana ne ya, giderse gitsin.
Vay, Bellingham efsane kadrosuna girmiş ha buranın.
Yerden pas denemesinde isabet yok. Taç kullanılacak.
Evet. Çünkü efsane.
Bu müdahaleyle belki de rakibin golünü önledi.
Müthiş bir zamanlamayla müdahaleyi yaptı.
Hmm.
Topla birlikte ceza sahasına doğru ilerlemek istiyor.
Aynen baba.
Ah, ne bileyim şeyi var ya, şut şeyi vardı
Uzaktan sert bir vuruş yaptı ama isabetli olmadı.
Sende Casillas var, bende
ya.
Sürpriz bir şut çekti ve gole de yaklaştı.
de Buffon var.
Dedim şey yapar dedim belki.
Kritik bir pas arası. Bu topla tehlike yaratabilir.
Ve bir iki atsam bari ya. Bunlar Maradona mı?
Ronaldo.
Gullit mi?
Evet.
Tehlikeli olabilecek bir pası önlüyor. Orta sahada topu kontrol etme mücadelesi sürüyor.
Ah be Zidane'cim be. İyi atamadık.
Rakibini geçti gitti. Ve kademedeki takım arkadaşı sayesinde topu kazandılar. Yakınında takım arkadaşları var.
Carlos'cum. Carlos'cum tut sen takım arkadaşını Ronaldo'ya.
Rakibin önemli atak fırsatını engellediler ve topu kazandılar.
Hiçbir şey yok. Hayır.
Müdahalesi topa değil rakibine oluyor.
Ha, ya hiçbir şey yok ya.
Canım ne?
Kart görme ihtimali yüksek.
Zidane. Zanetti.
Ama o belli şey de varmış ha. Koşu da varmış.
Evet.
Karşısındaki rakibini geçti.
Figo.
Ve top ağlarda!
Böyle şey olmaz ya.
İki gol geridelerdi ve şimdi fark
Değiştirek mi? He?
Sanchez ne Figo'su?
kapandı.
Hayır hayır ne? Kırmızı kart yedin tekrar vereceksin değil mi?
Müthiş bir geri dönüş izliyoruz.
Oldu.
Skoru eşitlediler.
Ben bence kötü oynuyorum.
Ara pas kullanmıyorsun ki sen.
Ümit kaleciyi zorlayabilir.
Kullanıyorum.
Ve bu şut kaleciyi zorlamıyor.
Hayır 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 hayır.
Roberto Carlos.
Hızla bak adamın ya.
Şimdi topla oynama sırası karşı takımın.
Of. Adamın kafası yarıldı. Çok kötü çarpıştı.
Ruud Gullit.
Bu değil.
Kritik hücum sona eriyor ve top rakip takıma geçiyor.
Gulli'nin saçını ben çok beğeniyorum ya.
Kontra atak için ideal bir fırsat.
Öyle her topa kayarsan yersin sonra şeyi işte kırmızıyı.
Rakibin yakaladığı atak fırsatında savunma konsantrasyonu üst seviyede.
Sarı kart yemiş adamla dalıyorum bir de aynı şekilde.
Duraklama süresi olarak maça bir dakika eklendi.
Şutunu çekerse büyük tehlike.
Ya.
Ve top ağlarda. Pes etmediler ve geri dönmeyi başardılar.
Bak bir de sevinç yapma, döverim ha.
Şurada kayın mı? Lan izleseydik ya ne güzel gösteriyordu. Evet arkadaşlar, bayağı zevkliymiş bu takımlar.
Ve hakemin bu düdüğü.
Neyse reklam kaybediyor.
İnşallah gitgide çoğaltırlar bu şeyleri. Herkesin efsanesi. Bir de Türkiye'ye koysalar ama galiba telif mi alamadılar? Ne yaptılar?
İki takım da yerlerini aldı ve ikinci yarı başlıyor.
Ama ligi koymuşlar, şeyi koyamamışlar. Hayır. Of.
Kendi yarı sahasında rakipten topu kapıyor.
Ama İspanya var mesela.
Hı?
İspanya var.
Çoğu takım var zaten.
Kaleye doğru ilerleyebilecek mi?
Ha, yanlış yaptım.
Bir de o da gol giyseymiş kayınca.
Ve bu pasın geçmesini önledi.
Yapma gülüm, yapma ketine elma.
Ronaldo. Ve rakip takım tehlikenin büyümesini engelliyor.
Senin gibi Ronaldo'nun da şiko.
Savunmacılar tehlikenin büyümesini engelledi.
Pas verme sakın Roberto'la.
Roberto Carlos kanattaki boşluktan bir fırsat yaratabilir.
Hayır. Yes.
Kaleci pek
Penaltı.
Ne güzel penaltı.
zorlanmadı ve topu kontrol etti.
Ah be. Gelse verirdi. Türkiye'deki bu şeyler olur. Penaltı olurdu.
Hücum bölgesinde topla ilerleme şansı yakaladı. Bir anda araya girdi ve tehlikeli pozisyonu önledi.
Ya. Ya bırak bir tane gol atayım ya.
Şimdi karşı hücum yapabilirler. Ve bu kritik karşı atak sona eriyor.
Ben mi atarım ya şimdi?
Skoru
Hayır.
Gol.
eşitleyen gol gelebilir. Gol!
Ronaldo Rosario.
Of.
Gol!
Bak güzel işte. Her yerden vurmadın.
10 kişiyle müthiş bir çaba gösterdiler ve skora dengeyi getirdiler.
Boştaki adam ara pası attın, öyle attın.
Çabayla attık abicik.
Aa, dön geri ya. Carlos.
Carlos. Git artık ya kardeş. Ya.
Roberto Carlos kanattaki boşluğu gördü.
Hıza bak ya. Adamın hızı 99 ya.
Rakibini geçmeyi başardı.
Oh!
İsabetsiz bir vuruş yaptı, yandan dışarı gitti top.
O kadar gel gel o nasıl vuruş ya?
Ama Ronaldo'ya çok benziyor Ronaldo Nazario'ya.
Kaleyi açık farkla ıskaladı.
Evet. Onun kısa hali.
Kritik bir pas gönderiyor.
Bir şey yok, bir şey yok ya.
Oy!
Atağını faul yaparak kesti.
Benim burada atmışlığım var.
Bu pozisyonda kart çıkabilir.
Evet. Aa. Maradona bir de yani. Atar.
Kalecinin bu topa müdahale etmesine hiç gerek kalmıyor.
Aa, biraz daha bu tarafa bakmak lazımdı. Ben
Yandan
Çok kötüydü ya.
şeye bakamadım ya.
çıkacağını anladı ve müdahale bile etmedi.
Ne?
Değiştirme şeylerini kim var diye.
İki kalede de bol pozisyon gördüğümüz
Bakabilirsin.
Yok yok, şey geliyor aşağıda öneri.
keyifli bir maç izliyoruz. Bakalım takımlardan biri dengeyi bozabilecek mi?
Gullit ya. Bırakmıyor hayvanat.
Hayvan bahçesi.
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor.
Nereye atıyorsunuz acaba?
Şimdi kontraya çıkabilirler. Ani bir atak fırsatı doğuyor.
Ne?
Yerinde müdahaleyle topu rakipten alıyor.
Kimdi o ya? Yetişti ona.
Canavar gayımdır.
Carnavalo mu?
Del Piero.
E sende Beckham yok mu?
Ronaldo.
Yok.
Ha pardon, Beckham olsa bende olur. Sen karıştırdım seni.
Ve rakibini eksiltiyor. Şimdi bir şut.
Ah be.
Ve kaleci uzanmayı başardı. Bir an önce topu kaleden uzaklaştırması gerek.
Doğru, ben Real Madrid olduydum.
Karşılaşmada normal sürenin bitimine 15 dakika kaldı.
Hop, selamun aleyküm. O kim lan?
Cafu mu diyorsun?
Bu pasta tehlike yaratabilir.
Cafu mu o?
Ronaldo! Ve top ağlarda gol!
Evet, Cafu ne yapacaksın?
10 kişi
Zidane, Figo.
Yok.
oynamak onları durdurmuyor ve öne geçiyorlar.
Kim attı?
Çok kritik bir dakikada gol atarak öne geçiyorlar.
Ha. Ronaldinho Nazario.
Kendi yarı sahasında etkili bir müdahale yapıyor.
Ama maç dön ya.
Ve bu müdahaleyle top
Güzel.
En yorgun sizde Ronaldo.
taca çıkıyor.
Sizde en yorgun Ronaldo.
Etrafında pas opsiyonları var. Son dakikalarda bir gol farkla yenik durumdalar ve bu onların son şansı olabilir.
Bravo canavarro.
Al!
Ve topu kornere gönderiyor.
Az kaldı.
<laughs>
Sakin sakin.
Köşe vuruşunu ceza sahasına gönderdi.
Yapmayın gülüm, yapmayın. Kim o?
Şimdi bir karşı hücum izleyebiliriz.
Maradona.
Maradona'ya bak lan, at gibi gidiyor.
Galibiyeti perçinleyebilir.
Gol.
Oh be.
Üst direkten döndü ve top oyun alanında.
Al kaleci, al onu, al al al.
Karşı atakta mutlak bir fırsat yarattılar.
Ya keşke yakından çok
At ileri, at at at.
Ama son vuruş etkili olmadı.
hızlı vurmasaydım.
Çok net bir fırsattan yararlanamadılar.
Hadi be.
En azından kaleciyi biraz daha zorlayabilecek bir vuruş çıkarabilirlerdi.
Gördün nasıl pas attı?
Şimdi kontratağa çıkma şansı buldular.
Gol. Değil.
Son anda topu kaybediyor ve büyük bir fırsatı kaçıyor.
Ya onu atmayacaktın ya. Ronaldo'yu atacaktım ya. Anca o güzel vurdu orada. Ya nasıl kaçırdım ya?
Önemli bir ani hücum şansı.
Gol.
Ve maç sona eriyor.
Bitti maç ya.
Kazanan taraf konuk takım oluyor.
Ronaldo Nazario şey alıyor. Topu alıyor.
Evet arkadaşlar, ben bayağı eğlendim maçta.
Ben de çok eğlendim ya. Çok iyiydi.
Tekrar bu şekilde maçtan gelmesini istiyorsanız yorumları yaparsanız sevinirim.
Evet.
Ya da minik kalp.
Gözükmüyor benimki de.
Senin çok minik.
<laughs>